Sinemaya ilk girdiğim yıllar Ayhan Işık'la belki 15 defa falan öpüştürdüler beni. Öpüşmek nedir de bilmediğim için oyun gibi böyle bir şey de hissetmeden. Şimdi bakıyorum o filmlere. Uçarı genç kızı rolleri falan verdiler. 15 yaşındayım, 14 yaşındayım. Şimdi zaten mutasip bir çevredeyim. Anneannem, dedem. Toplumun o yıllarda böyle hani öpüşmek şey falan biraz aşırı mı kaçar? Ama bu korku nereden? Acaba seyircimin sevgisini kaybederim korkusu bende başladı. Bir de o çocukluk yaşımı geçince ay öpüşme sahneleri beni rahatsız eder diye düşünmeye başladım. Utanırım diye, yani utanma duygum yani gelişti. <laughs> Öpüşme sahnesi çekildiği zaman etrafta kameraman, şu bu herkes sana bakıyor böyle. Ondan sonra öpüşme sahnesinden utanıyorsun falan. Ay niye dedim ben bunları çekiyorum? İstemiyorum yani öpüşmek istemiyorum filmlerde artık dedim. Ondan sonra bu böyle anlaşmalar yapılıyor. O arada böyle en çok film çekenlerden biriydi. Ben de böyle maddeleri sıralıyordum. İşte bilmem sabah işte şöyle gelir, pazar günü çalışmaz falan, tadını çıkarıyorum. Ondan sonra oraya öpüşme sahnelerinde çekmez diye bir madde koydurdum. Ondan sonra bu böyle kendiliğinden gazeteciler falan herhalde Türkan Şoray Kanunları diye bir şey çıkardılar.